Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Aydın Hocanız. Yepyeni bir videoda karşınızdayım arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir hepiniz arkadaşlar. Bugün bomba gibi bir video çekeceğiz sizinle birlikte. Arkadaşlar bugünkü videomuz arkadaşlar kümeler testini güzel bir şekilde çözeceğiz. Hangi yayın hocam? 3, 4, 5 yayınların ÖSYM tadındaki 8 tane soruyu güzel bir şekilde çözmeye çalışacağız. Özür dilerim, 7 tane soruyu güzel bir şekilde çözmeye çalışacağız. Hadi videoya geçelim. Ama onun öncesinde yapmanız gerekenleri kesinlikle unutmuyorsunuz sevgili arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz? Abone olmayı ve videoyu kesinlikle unutmuyorsunuz. Haydi bakalım şimdi videomuza geçelim. Evet sevgili arkadaşlar, ilk sorumuza başlıyoruz. Bir ildeki vapur iskelelerinden kullanılabilecek toplu taşıma araçlarının tablosu aşağıda verilmiştir diyor bize. Aşağıdaki Venn şeması gösterimde A, B ve C kümeleri sırasıyla metro, metrobüs ve Marmaray kullanılabilecek iskelelerin kümeleridir. Buna göre tablolardaki iskelelerden kaç tanesi yukarıdaki gösterimde sarı boyalı bölgelerin bir elemandır? Bizde yani sarı bölgenin elemanları kaç tanedir onu soruyor sevgili arkadaşlar. Hemen gelelim A kümesi elemanını yazalım ilk önce. A kümesi eşittir. Bunları yazalım. Şimdi A kümesi neydi sevgili arkadaşlar? Metro değil mi? Metroya baktığımız zaman bu şekilde. Hocam K'da var, L'de var, bir de M'de var. Yazalım bunları. K virgül L virgül M yazdım. Tamam, güzel. B kümesinin elemanları yazalım sevgili arkadaşlar. B kümesi neydi? Metrobüs. Metrobüs burada biliyorsunuz. K burada hocam var. Evet. L burada var. Evet. R var. Bir de P var. K, L, R bir de P var. Değil mi sevgili arkadaşlar? Sıkıntı var mı? Umarım yoktur. Haydi bakalım C'ye bakalım. C'ye baktığımız zaman hocam metrobüs. C eşittir. Bunu da yazalım. Metrobüse baktığımız zaman hangisidir hocam? Bu. K var. Özür dilerim. Marmaray. C Marmaray. Hangisi var hocam? L var. Bir de R var. L ve R. Sevgili arkadaşlar baktığımız zaman C'deki tüm elemanlar B'de olduğuna göre C alt kümedir sevgili arkadaşlar. Kime hocam? B'ye. C B'nin bir alt kümesidir demek. Aynen öyle. Şimdi bizden bu sarı bölgenin alanını istiyor. Alanı derken yani oradaki elemanların sayısını istiyor sevgili arkadaşlar. Şuraya bir maviye ya da yeşile boyadığımız zaman bakalım burası ne olacak? Ben burayı da boyadım sevgili arkadaşlar. Peki benim bu istediğim tüm alan, tüm burası hepsini kümeler şeklinde nasıl bulabiliriz? Tümünü istiyorum şu an. Hocam şurası A kesişim B'dir. Aynen öyle. Şurası, bak kalemi üzerinden geçiyorum. Burası A kesişim B'dir. Yazdım bunu. A kesişim B yazdım. Tamam hocam. Geriye kalan sarı alan ise C'nin içerisindeki elemanlardır. O zaman ben buna ne diyebilirim hocam? Birleşim C diyebilirim. Tamam, bu benim tüm alanım. Tümünden ne çıkaracağım? Sadece şu yeşille boyadığım kısmı çıkarırsam sıkıntı yok. Peki bu yeşille boyadığım yer peki arkadaşlar ne olacaktır? Eksi diyorum çıkarmak için. Hocam 3 kümenin de ortak olduğu yer. Yani üçünün de kesişimleri. A kesişim, B kesişim C olmak zorunda sevgili arkadaşlar. Anlaşıldı değil mi? Evet, sıkıntı yok hocam. C'nin de B'nin alt kümesi olduğunu biliyorum. O zaman B kesişim C yerine ben ne yazabilirim hocam? C yazabilirsin.
Çünkü B kesişim C yine bize küçük olan kümeyi yani C'yi verecektir. Neden? C alt küme B olduğu için. Onu da buradan çıkardık sevgili arkadaşlar. Tamam, gelelim buraya hocam. A kesişim B. A kesişim B. Birleşim C. Eksi diyorum. A kesişim ne kaldı hocam? C. A kesişim C kaldı. Harika. Şimdi gelelim arkadaşlar. A kesişim B'yi ben nasıl bulabilirim? Hocam A ile B'yi kesiştirin ortak olan elemanlar hangileri ise onu yaz. Hemen yazıyorum. A kesişim ve ortak olanlar hocam K var, L var. Başka da bir şey var mı? Yok. O zaman K'ya dedim, virgül L dedim. Başka var mı? Yok. Tamam, bunu birleştireceğim. Ne ile? C ile. Birleşim C. Eksi diyorum. A kesişim C. A ile C'yi kesiştirelim. Hocam sadece ve sadece L. L'ler ortak. Eksi L diyeyim. Sıkıntı var mı? Umarım yoktur. Haydi devam edelim. Devamına baktığımız zaman sevgili arkadaşlar buna ne diyeceğiz? Birleşim C. C'deki ifadeler L ve R'ydi. Zaten hocam burada L var. Bir de R ekle o zaman. Buradaki elemanlar K, L ve R oldu sevgili arkadaşım. Neyi çıkaracağız? Sadece ve sadece L'yi çıkaracağız. O zaman bundan bunu çıkardığım zaman kaç tane elemanım kalıyor? 2 tane elemanım kalıyor. Demek ki bu istenen sarı bölgenin elemanları kaç taneymiş hocam? 2 tane olacaktır sevgili arkadaşım. Anlaşıldı mı? Umarım anlaşılmıştır. Şu çözümü de şu tarafa çekeceğim. Merak etme. Şu aşağı, şu boşluğa çekeceğim. Sen izlerken bir daha bakarsın. Şöyle oldu mu? Umarım olmuştur. Hadi ikinci soruya güzel bir şekilde geçelim sevgili arkadaşlar. Haydi bakalım. Diyor ki A, B ve C birer küme olmak üzere. Ahmet bu kümesinin bazı elemanlarını bir kağıda şeklinde yazmıştır. SA büyüktür, SB büyüktür, SC. S neydi? Eleman sayısı. Ona göre A kartezyen, B kartezyen, C kümesinin eleman sayısı kaçtır? Aslında bize bu kümelerin elemanları çarpın diyor. Kaç tane var? Mesela 4 tane var. Bunda 3 tane var. Bunda 2 var. Çarptığımız zaman 24 yapacaktır değil mi? 12 bulun çarpın diyor. Hadi A kümesini bir bulalım. A kümesi eşittir. A kümesi hem burada B ile kartezyen çarpıma girmiş hem de burada C ile kartezyen çarpıma girmiş. Demek ki buradan gelecek elemanlar, birinci elemanların hepsi A kümesinden oluşuyor. Hadi gelip yazdım hocam. Burası 3, 3 var, 3 var, 4 var, 4 var. Demek ki A kümesi elemanları en az kaçtır hocam? 3 ve 4'ten oluşuyor. En az. Devamı olabilir mi? Tabii ki olabilir. Çünkü kesiştirmişler. Bazılarını bir kağıda yazmış. Tamam. Hadi gelin B elemanlarını yazalım. B baktığımız zaman ikinci kısımda, bir C'de ikinci kısımda. Aynen öyle hocam. O zaman B'den gelecek elemanlar bunlar olabilir. 2 olabilir, 3 olabilir. 2, 3. Hocam 4 var. Bir de hocam 5 var. Tamam. Devamı olabilir mi? Hocam olabilir tabii ki. Tamam, güzel. Gel C'yi de yaz. C de aynı şekilde olmaz mı hocam? Aynı. 2, 3, 4 ve 5. Devamı olabilir mi? Olabilir. Ben bu ifadenin En az olmasını istiyorum. O zaman C'yi burada bitirebilir miyim? Bitirebilirim. C bu kadar olsun sevgili arkadaşlar. Anlaşıldı? Kaç eleman var? 1, 2, 3, 4. Demek ki C'nin 4 tane elemanı varmış. Peki ben B'yi ne seçmem lazım? Hocam C'den daha fazla olması lazım. O zaman ben buraya 5 diyebilir miyim? Diyebilirim sevgili arkadaşlar. A'ya ise bir üstün yani 6'yı verebiliriz sevgili arkadaşlar. Çünkü zaten bu elemanlar bazıları değil. Bu şartı sağlaması lazım. O zaman hepsini çarparsak 6 çarpı 5'ten 30, 30 çarpı 4'ten cevabımız kaç olacak? En az 120 olacaktır sevgili arkadaşlar. Anlaşılmayan bir yer umarım yoktur. Anlaşılmadıysa da yorumlar kısmına lütfen ama lütfen belirtin. Üçüncü sorumuza geçiyoruz. A, B ve C birer küme olmak üzere. Tamam. Olduğuna göre SA artı SB artı SC en az kaçtır diyor sevgili arkadaşlar. Şimdi burada A kesişim B var değil mi? A kesişim B'deki yani A'daki elemanları yazabilir misin hocam? Yazarım. 1 olsun, 2, 3 ve 4 olsun. Tamam hocam. B'deki elemanları yazar mısın hocam? Yazarım. Aynı şekilde 1, 2, 3, 4 yazarım. Kesiştirdiğimiz zaman yine 1, 2, 3, 4 gelecek. Güzel. Gel şurada yine B'yi yaz burada. İkinci küme şuraya bakıyorum bu sefer. Buradaki elemanlar hocam 4 ve 5'tir. Tamam. C'yi yaz. C'yi yazdığım zaman hocam burada 4 ve 5'tir. Ben bu toplamın en az olmasını istiyorum bir kere. Tamam o zaman hocam C'deki ifade 4 ve 5 olsun. Bu benim için yeterli. Tamam. A'daki eleman da 1, 2, 3, 4 olsun. Bu da işi bozmuyor. İşi bozan taraf burası. O zaman ben bu kümeyi yani B kümesini yeni halini yazıyorum. İçerisinde 1, 2, 3 ve 4 kesinlikle olmalı. Bir de ekstra ne olması lazım? Hocam 5 olması lazım ki sağ tarafta sıkıntı çıkmaz. B kümesi elemanları da yazdım. Hocam burada 2 tane vardı. Burada 4 tane vardı. Topladım 6 tane. 6 artı. B kümesi elemanı hocam 5 tane olduğuna göre topladım hepsini. 6 artı 5'ten cevabımız kaç oldu hocam? 11 oldu. Demek ki bizim bu kümemiz en az 11 elemanlı olacaktır sevgili arkadaşlar. Anlaşılmayan bir yer umarım yoktur. Haydi bakalım dördüncü sorumuza geçelim. Diyor ki A ve B birer küme olmak üzere. Olduğuna göre SA artı SB en az kaçtır diyor bize. Yine benzer sorular. Şimdi arkadaşlar küme içerisindeki ifadeyi biz göstermemiz lazım. Şimdi A elemandır A. Biz bir kümenin içerisindeki elemanı yazarken nasıl yazıyoruz? Size hemen onu bir söyleyeyim. Mesela şurada bir A elemanımız olsun. Bir de şurada süslü parantez içindeki A elemanımız olsun. Biz bunları nasıl yazabiliriz hocam? A elemandır A şeklinde yazabilir miyiz? Bu doğru bir seçenektir. Ya da bu elemanı yazmak istesek nasıl yazarız hocam? Süslü parantez içerisinde A elemandır A yazmak zorundayız sevgili arkadaşlar. Anlaşıldı mı? Bu ikisi farklı elemanlardır. Farklı elemanlar. Buraya çok ama çok dikkat edin. Anlaşıldı. Şimdi A diyor ki eleman A tamam. B eleman A tamam.
Ondan sonra A'nın elemanları seçmeye çalışıyorum. Burada 2 tane var. Başka var mı hocam? Burada yok. Gelelim şuraya. A virgül B. Bak hocam burada süslü parantez A var, süslü parantez B var. Bunları tek bir süslü parantez içine yazamazsın. Çünkü bunlar farklı farklı elemanlardır. Buradan da bir tane eleman geldiğine göre neden geldi hocam? A kesişim B'nin elemanı, yani ortak olan bir eleman olduğuna göre bu ifade hem A'da var hem B'de var. Anlaşıldı. O zaman burayı A içinde seçebiliyorum. Aynı şekilde buraya geldiğim zaman B virgül C elemanı yine A'da olacak ki kesişimleri var sevgili arkadaşlar. Anlaşıldı. 4 tane eleman A'daymış. Tamam, bunu yazdım. Gel B'ye. Hocam bu B'nin elemanı. Bu da B'nin elemanı. Hocam bu da B'nin elemanı. Çünkü kesiştiklerinde ortak bir elemanlar var. Bunu işaretledim. 3 oldu. Bu da B'nin elemanı. Hocam B virgül C. Şimdi arkadaşlar C elemanı farklıdır. Bu farklı bir elemandır. Bu farklı bir elemandır. Ve bu da farklı bir eleman. Üçü, yani bu ikisini birleştirip bu şekilde biz yazamıyoruz maalesef. O yüzden bu da bir eleman olduğu için toplamda burada da 4 tane elemanımız oldu. İkisinin toplamı bize toplam eleman sayısı yani 8'i verecektir sevgili arkadaşlar. Anlaşıldı mı? Sıkıntı yok değil mi? Haydi devam edelim 5. sorumuza. Diyor ki yukarıdaki Venn şemasında dar açılı üçgenler A, ikizkenar üçgenler B kümesiyle gösterilmiştir. Buna göre aşağıdaki üçgenlerin hangisi şekildeki mavi renge boyalı bölgeler ile gösterilen kümenin bir elemanı değildir? Şimdi ben burada ne istiyorum? Mavi bölgenin alanı demek ne demek arkadaşlar? A fark B demek. A fark B. Buradaki mavi bölgenin alanı hocam B fark A demek. Yani ben A kümesinde neyi istiyorum hocam? Dar açılı üçgenler kümesini istiyorum ama ikizkenar olmayacak. Dar açılı olacak ama ikizkenar istemiyorum. Peki B'ye geldiğim zaman hocam B'yi bulurken ne yazıyoruz hocam? İkizkenar üçgeni istiyorum ama dar açılı olmayacak. Hadi gelin bunları inceleyelim. Şimdi 60, 50 daha hocam 110. Buraya kaç kaldı? 70. Hepsi nedir? Hocam hepsi dar açılı bir üçgendir. İkizkenar mı? Hayır. O zaman bu birinci kısmı yani A kümesindeki elemanlardır. Bunu üstünü çiziyorum. Bu olur. Geldim buraya. 105 yaptı. Buraya kaç kaldı hocam? 75 kaldı değil mi? Aynı şekilde arkadaşlar ikizkenar mı? Hayır. Dar açılı mı? Evet hocam. Peki ben zaten bu istediğim ifade neydi? A kümesinde yer alıyordu sevgili arkadaşlar. Devam ediyorum. C şıkkına baktığım zaman 45, 90. Buraya kaç kaldı hocam? 45. İkizkenar üçgendir değil mi? Dar açı var mı içerisinde? Yoktur hocam. İkizkenar üçgen istiyorum. Buradaki ifademiz nedir? Geniş bir açı. İkizkenar ve geniş açımız olduğu için bu hangi kümeye giriyor hocam? Hocam B kümesinde yer alıyor diyeceksin. 30, 50 daha hocam 80. Buraya kaç kaldı? 100 kaldı. Tamam, burası geniş açı. Sıkıntı yok. Ama buralar ikizkenar üçgen değil. Yani istediğim mavi bölgenin herhangi bir kısmında yer almıyor sevgili arkadaşlar. O zaman bu mavi bölgede yer almadığına göre cevabımız Denizli şıkkı olacaktır. Edirne şıkkına baktığım zaman 30, 30, Ne yapar? 60. Buraya kaç kaldı? 120. Dar açılı mı hocam? Hayır, geniş açılı 120 görmüyor musun? İkizkenar mı? Evet. Bu B kümesinde yer alıyor sevgili arkadaşlar. MSÜ 2022 sınavında çıkmış. Dikkat edin. Dikkat edin. Hadi diğer sorumuza geçelim. 6. soru. Elemanları görseldeki kişilerden oluşan A, B ve C kümeleri için A kümesi siyah saçlı olanları, B kümesi maskeli olanlar, C kümesi gözlüklü olanlar ifade etmektedir. Buna göre şekilde verilen 6 kişiden kaç tanesi bu küme içerisinde yer alır diyor. Şimdi hepsine bir numara verelim. 1 hocam, 2 olsun, 3 olsun, 4 olsun, 5 olsun. Bu da 6 olsun sevgili arkadaşlar. A kümesini oluşturmak istiyoruz hızlı bir şekilde. A kümesini oluşturalım. A kümesi eşittir. A kümesi neydi arkadaşlar? Siyah saçlı olanlar mıydı? Siyah saçlı olanlar. Yani siyah saçlı olanlar hangileri? Hocam 2, 4 ve 6. 2, 4 ve 6. Tamam. B kümesini oluşturalım. B kümesi eşittir. Süslü parantezlerim de çok güzeldir. B kümesi maskeli olanlar. Maskeli olanlar hocam yaz hemen. Yazayım hemen. Sakin ol. 1 hocam, 3 hocam, 4 hocam, 6 hocam. 1, 3, 4 ve 6 sevgili arkadaşlar. C kümesi ise büyük ihtimalle gözlüklü olanlardır. Gözlüklü olanları bir yazalım, C kümesini onlar oluşturacak. Baktığım zaman hocam 2 numaralı kişi gözlüklü, 3 numaralı kişi, hocam 4 numaralı kişi, bir de 5 numaralı kişi gözlüklüdür sevgili arkadaşlar. Sıkıntı yok değil mi? Şimdi A birleşim B kümesini yazalım. A birleşim B kümesi. İlk önce şuraya yazıyorum. Peki burası ne olacaktır? Hemen bakalım. Birleştiriyorum hocam. 1 var. 1'i sırasıyla yazıyorum. 1. Sonra 2 var. Tamam. 3 var hocam burada. 4 var hocam. Bir de 6 var. Tamam, harika. Eksi diyorum. B kesişim C. B ile C kesiştirelim. Ortak elemanlar hangileri? Hocam 3, 4. Başka var mı? Yok. 3 ve 4 yazdım. Tamam hocam. 3 ve 4'ü burada siliyorum. Burada sildim. Burada da sildim. Geriye kalanlar kümemizin elemanlarını oluşturacak. Hangileri hocam? 1, 2 ve 6. Yani kaç tane varmış? Hocam 3 kişi olacaktır demen lazım bana. Anlaşıldı değil mi? Sıkıntı yok değil mi? Evet, harikasın. Son sorumuza geçelim. A, B ve C boştan farklı kümeler olmak üzere kümelerde kesişim, birleşim, fark işlemlerinin simgelerin her biri aşağıda verilen numaralandırılmış eşlikteki boş kutulardan bir tanesinde tüm eşlikler doğru olacak biçimde yerleştirilecektir. Buna göre hangisi olacaktır diyor aşağıdakilerden hangisi. İşte arkadaşlar dikkatimizi çeken ne var arkadaşlar? Burada B var hocam sağda. Sağdaki de B olmuş. Burada C var hocam. Sağdaki de C olmuş. Burada C var ama ilk Q olmuş. Demek ki bu ifade hemen hemen göz önüne bulundurursanız burası A fark C olması lazım. A fark C bize ne verecektir? A'yı verebilir mi? Verebilir. Mümkün hocam? Mümkün. Nasıl mümkün hocam? İki tane ayrı küme yazarsam burası A olsun, burası C olsun sevgili arkadaşlar. Olur mu hocam? Olur. A fark C bize ne verecektir? Hocam yine A'yı verecek. Sıkıntı var mı? Yok. O zaman geriye kalan tüm şıkları hemen eliyoruz. Bu gitti hocam, bu gitti. Neden? Çünkü ortada fark olması lazım. Bu kaldı, bu kaldı, bu da gitti.
Güzel. Gelelim şunu arkadaşlar buraya ne verelim arkadaşlar? Kesişim verelim mi? Kesişim verelim. A kesişim B. Buraya ne kaldı hocam? Birleşim. A kesişim B bize neyi veriyor? B'yi veriyor. A kesişim B bize B'yi verdiğine göre kim kimin alt kümesi hocam? B alt kümedir A diyebilirim değil mi? Burada. Evet hocam. A kesişim B bize B'yi verdiğine göre B alt kümedir A'dır sevgili arkadaşlar. Anlaşıldı. Güzel. Şimdi B alt küme A olduğuna göre B A'nın bir alt kümesidir. Ne olması lazım hocam? İçerisinde olması lazım. Burada B yazmam lazım. Güzel. Geldim buraya. B birleşim C bize neyi veriyor? C'yi veriyor. O zaman burada da neyden bahsedebilirim hocam? B alt kümedir C demem lazım arkadaşlar. Değil mi? B birleşim C bize C'yi veriyorsa B'deki tüm elemanlar C'de de olduğuna göre B alt kümedir C. O zaman onu nasıl yazmam lazım hocam? Bu şekilde yazmanız lazım. Arkadaşlar B hem burada hem burada olabilir mi? Olamaz hocam. O zaman verildiğimiz yani buradaki kesişim ile birleşim ifadelerini tam tersini yazmam gerekiyor. Hadi onu bir yazalım. Olmadı hocam çünkü bu ifade sağlamadı. Gelip düzeltelim şunları. Bunları yazdıktan sonra şunu sileyim, şunu sileyim. Şunu sildim, şunu da sildim. Güzel. Şimdi iki kümenin ayrık olduğunu anladım şuradan. Tamam, geldim buraya. Şimdi ne yazmam lazım sevgili arkadaşlar? Hocam buraya birleşim yazın. Buraya da kesişim yazın. A birleşim B bize B'yi verdi. A birleşim B bize B'yi verdi. Şimdi B'yi verdiğine göre arkadaşlar B bu kümeden daha büyük bir küme olduğuna göre. Buraya gel, B kesişim C bize neyi verdi? C'yi verdi. Demek ki buradaki A kümesi neyin alt kümesidir hocam? B'nin alt kümesidir. Güzel. B kesişim C bize C'yi verdiğine göre buradaki C kümesi de kimin alt kümesidir hocam? B'nin alt kümesi olacaktır. İkisinin alt kümesi olduğuna göre daha büyük bir küme olacak ki bunlar onun alt kümesi olsun sevgili arkadaşlar. Peki B'yi buraya yazdım. Her iki tarafta sağlandığına göre doğru cevabımız ne olacak hocam? Birleşim, fark, kesişim. Birleşim, fark, kesişim doğru bir cevabımız olacaktır sevgili arkadaşlar. Umarım anlaşılmıştır. Evet sevgili arkadaşlar, kümelerle ilgili bomba 7 tane soru çözdük. Güzel sorular çözdük. Ne yapıyorsunuz? Siz de elinizdeki kaynaklardan, videolardan elinizden geleni yapıyorsunuz ve kümeler konusunun ağzını sıkıca kapatıyorsunuz. Elimden geleni sizler için yaptığımı düşünüyorum. Sizler de kendinizden kendiniz için yapmanız gerektiğini biliyorsunuzdur. Umarım her şey yolunda gidiyordur. Bir sıkıntı çıkmıyordur. Videoyu beğenip kanala abone olduysanız arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.